Koronavirüs gündemiyle devam ediyoruz. Tabloya baktığımızda günlük vefat ve vaka sayılarının hala endişe verici boyutta olduğunu görüyoruz. Pandemi sürecinde yetişkinler kadar bebekler ve çocuklar da çok etkilendi. Özellikle yemek alışkanlıkları, beslenme alışkanlıkları ve uyku düzenleri. Peki nasıl düzelecek, nasıl atlatılacak bu süreç? Ayrıntılar haberimizde.
Koronavirüs tablosunda vaka sayısı yine 30 bini aştı. 362.152 test yapıldı. 30.019 yeni vaka tespit edildi. 217 kişi daha hayatını kaybetti. Pandemi yetişkinler kadar bebek ve çocukları da etkiledi. Yaşam düzenleri bozuldu.
Pandeminin hayatımıza girmesiyle birlikte hem yetişkinler hem çocuklar çok etkilendi. Çocuklar en önemli etkilenme nedenlerinden birisi okula gitmemek ve evde kalmak. Evde kaldıkları için düzenlerini kaybettiler. İşte geç yatıp geç kalktılar. Normalde oynamadıkları kadar tablet ve telefonla oynadılar.
Covid döneminde bütün düzenleri bozuldu. Sadece uyku düzenleri değil, oyun düzenleri, bütün ne bileyim okul düzenleri, her şeyleri, bütün düzenleri alt üst oldu çocukların.
Çocuklar daha sinirli ve daha hırçın oldu. Yemek alışkanlıklarının bozulması da bir diğer sıkıntı kaynağı.
İyi uykusu yoksa eğer bir çocuğun, görüyoruz ki kilo alımı da iyi değil. Yani beslenme yetersizliği oluyor. Yeme bozuklukları oluyor. İyi uyumayan bir çocuk sinirli ve hırçın oluyor.
Biz de evde olduğumuz dönemler oldu. O dönemlerde çocuk dışarı çıkamayınca ilgi istedi, uyku saatleri değişti. Bununla ilgili psikolojik sorunlar oldu. Bunları işte yavaş yavaş aşmaya çalışıyoruz ama tabii ne kadar olur bilmiyoruz.
Süreci atlatmada ailelere büyük görev düşüyor. Çocuklar mutlaka salgın öncesi düzenine dönmeli.
Çocuğun geç kalkmaması. Neden? Çünkü eğer geç, geç kalkan çocuk geç yatar. O yüzden belli bir saat diliminde mutlaka sabahları çocuğu uyandırmak gerekiyor. Ailenin özellikle bir uyku rutini oluşturmasını istiyoruz. İşte bir yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar ya bir işte kitap okuma gibi, dişlerini fırçalama gibi rutinler oluşturarak uykuya geçişini kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Pandemiden korunmanın tek yolu aşı. Uzmanlar 12 yaş üzeri çocuklara da aşı uyarısı yaptı.
Artık 12 yaş üzerini ülkemizde de aşılayabiliyoruz. Tabii ki Covid'i düşündüğümüz zaman tek çözümün aşı olduğunu artık biliyoruz.
Ve aşı seferberliğinde son durum. Toplam aşı miktarı 112 milyona yaklaştı. Ankara %75 barajını geçti ve maviye döndü. Haritadaki mavi il sayısı 25'e çıktı.